Hoş geldin uşağım. Şimdi geçen atmış olduğumuz videodan dolayı çok büyük tepkiler aldık. Eyüp abi diyorlar bütün paramızı bitirdin, paramızı geri ver ya da Arkon'a bir şeyler söyle, ona bir taktik ver, ona bir şey et, ona niye değilsen et, ha bu silahı nasıl geçireceğimizi bize göster, yoksa değiller seni sovup soğana çevireceğiz. Dedim uşaklar sakin olun. Bu videomuzda inşallah bu sorunu ortadan kaldırmaya geldik. Arkon'a birazcık sert davrandığımız için bir de bize birazcık kızdı, o yüzden ha bunları bir koyalım. Ha bunu da koyduk. Evet, hadi Arkon'um benim. Kurban olayım kara kaşlarına, kara gözlerine. Geç bakayım. Ağzını yerim senin. Ula sen ona Allah cezanı vermesin. La, ula o ağzına vurduğumun ibnesi. Niye geçirmiyorsun bunu? La ben seninle kaç kere uğraşacağım? 359. başısıymış bu. La kaç kere daha basacağım bu bok yeni? Neyse özür dilerim. Hadi abi bunu geçir.
Vay anam ne vay babam, vay babu, vay anu.
Hadi aslanım, hadi koçum. Çaktırmadan fırsattan istifade. Ha bunu da geçirirsen, ha bunu da geçirirsen seninle evleneceğim Arkon. He, yanlış duymadın ya, seninle evleneceğim. Hadi bakayım. He. Hadi aslanım, hadi koçum, hadi kaplanım. He. Senin ağzına vurayım iki tane, o iki tane bir metrelik odunla saldırayım ağzına senin hem ya. Ya sana yazıklar olsun, sen ne kadar da nankörsün, nankör. O kadar para verdim sana, o kadar para verdim, bitirdin beni, sovdun soğana çevirdin. Neyse, haydi bakayım. Ha bunu geç bakayım. Hadi aslanım benim, hadi koçum benim. Uy kalbim, kalbim sıkışıyor. Kalbim sıkışıyor, dünya kadar paramız bitirdi. Ula oğlum lan atıp manatıp kalmadı. Ya bütün her şeyimizi sodun soğana çevirdin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ay senin ağzına vurayım la, geç artık la, geç artık ula, ağlayacağım uşak, ağlayacağım. Ula oğlum sen nasıl bir varlıksın la oğlum. Oğlum silahın kenarına vurur insan, gene geçirir. Bak gene yak. Vallahi ağlayacağım ya. Ula uşak. Ula bu kadar kolsuz olunur mu? Ula oğlum ne yapayım la? Sevmekse sevdim, sövmekse sövdüm, övmekse övdüm. Sana ben daha ne edeyim uşak? Bak hala yakıyorsun. Fırsattan istifade ben konuşurken bütün silahlarımı yakıyorsun oğlum. Sen nasıl bir şeysin? Lan paramı vereceğim oyuna ben la, bitirdin beni Arko. Hadi bakayım. He. Uy, sen onun ağzına yumruk vurayım uşak. Uşak beni darladın uşak. Uşak bütün mal varlığımı ortadan kaldırdın uşak. Ben zengindim, bir anda fakir oldum senin yüzünden. Ya ben sana nereden bulaştım? Ha bunu da geç bakayım.
Vallahi ağlayacağım. Vallahi bana bir şeyler oluyor. Elim ayağım titriyor Arkon. Ula uşak, bilsem ki ha bu yumruğum sağa gelecek, ha bu bilgisayarın monitörünü kırarım, Allah belamı versin. Bak vallahi billahi hadi. Hadi geç bunu. Hadi kalmadı bir şeyimiz, item kalmadı hadi. Hadi aslanım, hadi koçum, hadi kaplanım, ağzını yiyeyim. Senin Allah cezanı vermesin. Ulan sen Allah seni alsın Arkon. Sen git uşak, Metin 2'deki demirci gelsin, sen git. Sen git, yazık sana. Hadi. Nenem la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bütün her şeyimi bitirdi namussuz Arkon. Ulan sana yazıklar olsun Arkon. Ulan sana yazıklar olsun Arkon. Ula uşak artı 20'ye ha bunu geçirsen de beni uğraştırmasan ne olurdu? Neyse arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani çok darlandım. Kapatın abi. Kapat ya. Kapat, bana bir şey deme, kapat.